Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle harika bir videoya daha devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizinle şey söyleyeceğim. Arkadaşlar oyunun bir bug'ı var ve uçma bug'ı. Bunu bugün size anlatacağım. Yani oyunda reload yaparak uçabiliyorsunuz. Bu en iyi bu arabada Bu en iyi bu arabada oluyor arkadaşlar. Girelim solo mod. Arkadaşlar bu uçma arkadaşlar oyunun sesini kısmam gerekiyor. Arkadaşlar oyun çok güzel yani böyle bazen arada şeyler de verebiliyor. Yani hediyeler durduk yerde verebiliyor. Siz yirmi beş kilometre başına. Hem de çok iyi hediyeler. Bu oyunda kilometreler o kadar zor değil. Ben birkaç gün oynadım. Yani yüz altmış yedi kilometre yaptım. Zor değil kilometre arttırmak. Yani isterseniz bu oyunu oynayabilirsiniz. Size de tavsiye ederim. Çok da güzel bir oyun. Arkadaşlar, arkadaşlar ben şimdi havalimanına gideceğim. Ve orada başlatacağım videoyu. Havalimanında Havalimanında görüşürüz arkadaşlar. Havalimanında görüşürüz. Arkadaşlar havalimanına geldik. Şimdi size bug'ımı göstereceğim. Bug'ımızı göstereceğiz. Arkadaşlar bunu bunu kendim buldum. Hiçbir yerden, yemin ederim ki hiçbir yerden kendim buldum. Hiçbir yerden almadım. Yemin ederim de her şeyini ben yaptım yani. Arkadaşlar bir yerden alıntı falan değil. Videolarını izlemedim. Bir şey yapmadım. Arkadaşlar şimdi ilk denememizi yapalım. Mesela bunun üzerinden atlayalım. Geçelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bildiğin üzerinden atlayalım. Bir daha yapalım. Arkadaşlar gördünüz. Yani böyle bir özellik var oyunda. Bunu mesela bu rampanın üzerinden uçalım. Arkadaşlar oyunun bug'ı ama çok eğlenceli. Mesela bak arkadaşlar bununla böyle bir saniye arkadaşlar çok özür dilerim. Mesela arkadaşlar bununla şu tepelere çıkıp oradaki parçacıkları alabilirsiniz. Mesela gidelim şöyle. Şuranın üstüne çıkmayı deneyelim. Şurada bir yer vardı.
Arkadaşlar hemen şurada. Hı. Buldum, buldum, buldum. Arkadaşlar burası burası mesela buraya çıkıp buradan ara şeyin üstünde parçacık alabiliyoruz. Burayı yani bu aslında genellikle onun için çok işe yarıyor. Arkadaşlar bayağı da yükseğe uçuruyor yani. Arkadaşlar böyle bir bug bence çok iyi. Sizi bir yerlere çıkartabilir. Video lütfen videoma like atmayı unutmayın. Böyle detayların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay arkadaşlar. Sağlıkla kalın, huzurla kalın.